Kaydı başlattın mı? Kaydediyor musun? Tamam. Hepinize merhaba. Ben, ismim önemli değil. Kim olduğumu bilmenize gerek yok. Önemli olan sizlere anlatacaklarım. İnsanlık tarihinin bize anlatılmayan, öğretilmeyen ve kitaplarda yazmayan gerçek yüzünü öğrenmek istiyorsanız bu videoyu izlemeye devam edin. Bu kadim bilgileri anlatacağım ki günümüz olaylarını geçmişin ışığında net bir şekilde anlayabilelim. Çünkü unutmayın, geçmişle günümüz bir bütündür. Bunu aslında tümevarım gibi düşünmeniz gerekiyor. Yalnız sizi uyarmalıyım. Gerçekleri öğrenmek sizi de riske atacaktır. Eğer yok ben böyle iyiyim, kırmızı hapı alır devam ederim diyorsanız şimdi bu videoyu geçin. Eğer mavi hapı alıp devam edecekseniz bundan sonra dikkatli olmalısınız. Çünkü onlar her yerdeler. Hala bu videoyu izlemeye devam ediyorsanız demek ki mavi hap aldınız. O zaman başlayalım. İlk birkaç bölümümüz insanlık tarihinden kısa özetler şeklinde olacak. İlk konumuz size okullarda öğretilen Sümerler. Güya bilinen en eski medeniyet, öyle değil mi? Peki gerçekten de öyle mi dersiniz? Acaba en eski medeniyet gerçekten de Sümerler mi? Milattan önce altı binlerde aniden ortaya çıkan bu medeniyet hiçbir gelişim süreci olmadan nasıl matematik, astronomi, tarım ve yazı gibi ileri teknolojilere sahip oldular? Bunu açıklayabilen var mı? Bununla ilgili tarihte tek bir kanıt var mı? Hiçbir belge yok. Bu adamlar o güne kadar nasıl oldu da o şekilde gelişebildiler? Hiçbir belge yok. Birdenbire tabletler gelişmiş Sümer medeniyeti var karşımızda. Bu nasıl mümkün? Bu nasıl mümkün açıklayayım. Çünkü bu teknolojiler onlara verildi. Anunnakiler tarafından verildi. Anunnakiler gökten inenler anlamına gelmektedir. Sümer tabletlerinde açıkça anlatılır. Nibiru gezegeninden geldiler ve altın için dünyamızı kolonileştirdiler.
Buraya kadar olan bilgileri bir yerlerden kulaktan dolma duymuş olabilirsiniz. Ama ben size gerçekleri tüm çıplaklığıyla ispat etmeyi vaat ediyorum. Mesela, mesela kimse Anunnakilerin neden altın topladıklarını mantıklı bir gerekçeyle anlatamaz. Anlatamazlar. Çünkü o kadar biliyorlar. Neden altın topluyorlar ki? Genelde komplo teorisyenleri, stratejistim diyenler ya da kendilerini paranormal uzmanı olarak tanıtanlar şunu uydururlar. İşte efendim Anunnakiler altını enerji kaynağı olarak kullanıyorlarmış falan filan. Komik. Komiksiniz. Şimdi biz insanları düşünelim. Şu kısa insanlık tarihinde bile enerji kaynaklarını ne kadar çeşitlendirdik. Hidroelektrik santraller, termik santraller, nükleer santraller, solar enerji, temiz ve yeşil enerjiler say say bitmez. Yani bu kadar gelişmiş olduğunu düşündüğümüz Anunnakiler sadece altına muhtaç ama biz onlara göre daha az gelişmiş insanlık çeşit çeşit enerji üretebiliyoruz. Öyle mi? Tabii ki değil. Onlar altından başka bir şeyden enerji üretemiyorlar. Biz onlara göre yarım aklımızla her şeyden enerji üretebiliyoruz. Bu akla mantığa yakın mı? Değil. Değil. Peki bu Anunnakiler gerçekte ne için istiyorlar bu altını? Bu adamların gemileri, gezegenleri, sahip oldukları üstün teknolojileri var. Güneşin yanından geçiyorlar, gezegenler arasında fink atıyorlar ama altını enerji için istiyorlar, öyle mi? Evet doğru. Bunlar bizim gezegenimizdeki altını istiyorlar. Bu doğru. Hatta bunun için koskoca gezegeni kolonileştirdiler. Bu da doğru. Ancak altın düşkünlükleri enerji ihtiyacından değil. Bambaşka ve hayati bir konuda. Onlarca yıllık araştırmalarım sonucunda bunun nedenini buldum. Ve bunu ilk kez benden duyacaksınız. İşte size neden altın düşkünü olduklarının gerçek nedeni. S P F bir milyon. Evet evet. S P F bir milyon. Nedir peki bu S P F bir milyon? Bildiğiniz Sun Protection Factor. Yani bir anlamda güneş kremlerinin ölçü birimleri.
Bu Anunnakiler güneşe çok yakın oldukları ve gezegenlerinin atmosferinin güneşi o kadar iyi süzememesinden dolayı geliştirdikleri altın bazlı bir koruyucu ile kendilerini korumak zorundalar. Çünkü altın tepkimeye girmez ve mükemmel bir yansıtıcıdır. Sonuç olarak Anunnakiler altını güneşten koruyucu olarak kullanıyorlar. Neyse, konumuza dönelim. Sümerlerden devam edelim. Bakın yine Sümer tabletlerinde yazan Sümer kral listesine göre ilk krallar on binlerce yıl yaşadı. Mesela tabletlerde geçen ilk kral Alulim tam yirmi sekiz bin yıl hüküm sürmüş. İkinci sıradaki Alalgar otuz altı bin yıl. Üçüncü sıradaki Enmenruana kırk üç bin iki yüz yıl. Sonrası devam ediyor. yirmi sekiz bin yıl, yirmi bir bin yıl, on sekiz bin altı yüz, bin iki yüz, altı yüz yetmiş, dokuz yüz altmış giderek kısalan son dönemlerinde de seksen, otuz altı, yirmi beş, otuz beş gibi rakamlara inen hükümranlık süreleri. Sözde tarih bilimciler bunların mitolojik abartı olduğunu söylüyorlar. Ve bizim bu safsatalarına inanmamızı bekliyorlar. Yani bu tabletleri yazanlar, dur lan sonrakilere bir şaka yapalım. Nasıl da şok olacaklar ha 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 diye mi on binlerce yıl ile başlayıp sona doğru gerçek rakamlara indiler? Sırf bir şaka için mi oturup bir sürü tablete minik minik yazıları kazıdılar? Tabii ki hayır. Onlar gerçekleri yazdılar. O halde bu krallar nasıl o kadar uzun yaşadılar? Bu bir genetik üstünlüktü. Tabii ki Anunnaki D N A'sı ile sağlanmış bir genetik üstünlük. Sümer tablet metinlerinde ne diyor? Tanrılar insana hayat üfledi. Böyle diyor. Çünkü Anunnakiler D N A'larını bizimkilerle hibritlediler. Çünkü asıl mesele altın nanoparçacıklı güneş koruyucuydu. Onlar bu D N A çalışmalarıyla insan derisini adeta gelişmiş biyolojik bir filtreye çevirdiler. Bu hibritleme ile güneşe daha dayanıklı hibrit bir ırk oluşturdular.
Büyük Tufan. Tüm kültürlerde ortak bir anlatıdır Büyük Tufan. Peki Sümer tabletlerinde nasıl geçiyor biliyor musunuz? Tanrılar insanların fazla gürültü çıkarmasına kızıyor ve onları yok etmeye karar veriyorlar. İçlerinden bir tanrı bir adama gemi yapmasını ve nasıl yapması gerektiğini söylüyor. Falan detaylarını merak edenler Gılgamış Destanı'ndaki Tufan efsanesini araştırsınlar. Peki gerçekte olan neydi? Anunnakiler Nibiru'nun yörüngeye gireceğini ve büyük felaketlere yol açacağını biliyorlardı. Dünya laboratuvarındaki pisliklerini, pisliklerinin temizlenip yok olmasını istiyorlardı. Kendi D N A'ları ile gelişmiş, güçlenmiş hibritlerin bir gün daha da gelişerek başlarına bela olmasını istemiyorlardı. İnsanlar içinden, insanlar içinden hibrit D N A taşımayan ya da çok az taşıyan bazılarını ve bazı başka türlerini seçip bu gemiye bindirip korumaya karar verdiler. Gerisini de dünyadan sileceklerdi. Buna karar verdiler ve yaptılar. Tablete göre Utnapishtim isimli adama gemiyi inşa etmesini söyleyen Enki ismindeki tanrıydı. Çok belli ki Enki aslında bir Anunnaki'ydi. Bunlar tabletlerde var. Açıkça anlatılıyor. Ama onlar, onlar bu bilgilerin yayılmasını engelliyorlar. Müzelerde bile gerçek tabletler sergilenmiyor. Kopyalar gösteriliyor. Şimdi en kritik soru. Anunnakiler gitti mi? Yoksa hala aramızda mı? Bazıları gitmedi. Bazıları formlarını değiştirdi. Reptilyan formlarını. Onlar her yerde. Dikkatli olun. Herkes bilir ki Nobel ödülü alanlar aslında Anunnaki ajanlarıdırlar. Geliyor. Birisi geliyor. Burada bitirmek zorundayım. Bir sonraki kayıtta size Sümer sonrası dönemde neler olduğunu, piramitlerin gerçek amacını ve eski Mısır tanrılarının kim olduğunu anlatacağım. Eğer, eğer hayatta kalırsam. Onlar her yerde. Şüphe edin, araştırın, gerçeği bulun. Bir de unutmadan C vitamini, C vitamini alın.